Dominik'te yeni bir eleme konseyine hoş geldiniz arkadaşlar. Eleme konseyi haftanın en üzücü dakikaları oluyor hepimiz için. Hayallerin sona erdiği, Survivor'da yıllarca yapmak istediklerini gerçekleştiremeyen, yarım kalan yarışmacıların vedası gibi geliyor bana. O yüzden de ben de üzülüyorum. Bugün değişik bir gün yine. Çünkü iki taraftan adaylar çıkacak. Adayları bilmiyoruz. Önümde bir liste var. Bu listede en az oy almış olan veda edecek. Yani tabii ki benim şu anda tek bildiğim birinciler. Onun dışında iki de aday biliyorum. Gelecek iki aday da her şeyi belirleyecek aslında. Bu iki adayı da birinci isimler söyleyecek. Heyecanlı bir akşam bizi bekliyor kısacası. Biraz sonra eleme dakikalarına geleceğiz. Onun öncesinde biraz sohbet edelim. Ondan sonra elemeye doğru geliriz. Konseyin tamamen böyle dramatik geçmesini istemiyorum. O yüzden güzel şeylerden bahsedelim. Mesela çok güzel bir aktivite vardı. Sevgili Aleyna ve Ayşe. Biz başkalarına benzemeyiz. Bizi evrimlerle karıştırmayın. Evrimleri seyrettik. Biz başkayız. Sizi yeneriz. Hatta biri 3-0 yeneriz diyor, öbürü de diyor ki yok 3-0 değil diyor. 3-1 yeneriz diyor maç öncesi. Böyle enteresan dakikalar yaşadık işin aslında. Tabii ki biz bunlara alışığız. Çok gördük. Yani tahmin edeceğiz gibi. Her yılda görüyoruz. İki tane voleybolla alakası olmayan Acun Medya çalışanı. Evet. Gerçekten öyle. Voleybolla hiçbir alakam yok. Zaten bunu da defalarca söylüyorum. Zaten görsen de anlarsın alakam olmadığını. Öbür tarafta İrem. 15-20 yıldır beraberiz. Benim yanımda oynadığın dışında voleybol oynadığını duymadım. Öyle söyleyeyim. Karşımızda da 15 metre açılıp oralardan böyle servisler atmaya başlayan ve süper iddialı partneriyle birlikte Aleyna ve Ayşe. Baktığın zaman kağıt üzerinde yani dersin ki bu maç zaten oynanmadan bitmiş. Bu kızlar bu adamları parçalayıp gidecekler. Evet Aleyna, ilk sözü sana verelim.
Ben çok güzel yenildiğimizi düşünüyorum. Yani kötü bir yenilgi değildi bence. Gerçekten keyifli bir yenilgiydi.
Vay Evrim bak, Evrim hoş geldin.
<laughs>
Evrim merhaba. İşte bir Evrim daha, evet.
Acun Bey, şöyle bir durum var. Ben bunu hep söylüyorum. Beach voleybolu akıl oyunu. Yani ne kadar çevik olursan ol, eğer karşı rakip aklını kullanabiliyorsa seni orada yerle bir edebilir. Yani ne kadar tekniği bilirsen de bil. O yüzden ben sizin taktiğinizi aslında çözdüm. Fakat yeterli olamadım. O yüzden kötü değil de gerçekten güzel yenildiğimizi düşünüyorum. Zaten ilk set, gerçekten ilk set dedim ki ay bilerek mi oynamıyorlar acaba?
Çok güzel yenildiniz, evet.
Hani çok çünkü iddialı konuştunuz, yoksa gerçekten böyle mi devam edecek diye çok böyle arada kaldım.
Kötüler mi?
Sonra anladım ki beynen ısınmaya başladınız.
Doğru.
Ve ikinci, üçüncü sette gerçekten bayağı koştuk yani. Hani bayağı koştuk.
Parkurlardaki hızımızın hakkını verdiğimizi düşünüyorum ama yerlere atladık, oradan oraya uçtuk.
İyi koşuyorsunuz tabii tabii. Ben zevk aldım.
Ama işte sadece koşmak yetmedi.
Kum fırtınası.
Ha ben seyretmekten zevk aldım. Buradan bir kız uçuyor. Buradan bir kız daha uçuyor.
Ama ben dedim daha önce beach voleybol oynamadım. Takımla oynadık, bir de sizle oynadık ikinci kez ve dedim ki iddialı konuşmayacağım, oyunda göstermek istiyorum. Elimden geleni de yardımcı olmaya çalıştım ona. Beach voleybol oyuncusu olan oydu.
Beni orada Hanzade çok etkiledi. Duygulandım hakikaten. Ya burada arkadaşlarımı yalnız bırakamam.
Açıklayabilir miyim?
Evet.
Acun Bey, ben burada yine bir Survivor'ın, buranın Survivor olduğunu unutup bir duygusal kararlar, bir takım arkadaşlarım falan bununla girdim. Sonra konseyden çıktık, karnımın ne kadar aç olduğunu hatırladım. Ve buranın bireysel bir oyun olduğuna karar verip karnımı doyurmak için doğru hamleyi yaptığımı düşünüyorum.
Doğru karar.
Acun abi ben de bir şey söyleyeyim mi?
Girdiğinde toktun herhalde konsey.
Ben geçen sene Evrim'le Nisa'yı gördüm yani. Normalde çok ikisi de iyi oynuyorlar yani. Ama anlaşamadılar bir sahada içeride anlaşamadılar birbiriyle. Yani ben de arkadaşlarımı izledim. Yani ben de gördüğümü anlattım. Ben doğruyu anlattım. Yani Acun abiler çok iyi dedim. Kusura bakmayın dedim ama
Ah bir yenseydik, en çok Yunus Emre'nin suratını merak ediyordum.
keşke ben dua ettim keşke yenseydiniz. Ben vallahi mutlu olurdum yenseydiniz.
Evet, Barış söz istiyor.
<laughs> Abi voleybol çok iyi geçmedi ama ayak tenisi daha iyi geçeceğinden eminim. O yüzden size karşı bir ayak tenisi maçı yaparsak çok mutlu oluruz.
Ayak tenisi bak başka bir şeyle geldin. Kimle olacaksın?
Ya ben Steven ve Berkay'la bir üçlü olacağımızdan, iyi bir üçlü olacağımızdan eminim.
Steven ne diyorsun?
Abi yani çok güzel bir teklif etti şu anda. Biz de şey demek istiyorum sadece, yani icraat önemli. Fazla konuşmak istemiyorum ben.
Berkay?
Abi ben iddialıyım ya ayak tenisinde. Ben çünkü geçen sene falan da Utku'yla bayağı oynuyorduk. Bayağı iddialıyım ayak tenisinde. Barış abiyle Steve'le güzel bir üçlü olacağımızı düşünüyorum.
Kaptan çok güzel bir yere değdi yani.
Size güzel bir rakip oluruz yani.
Yo ben bu üçlü tabii çok iyi, önemli bir üçlü. Sonuç itibariyle hani futbolcunun dibi, futbolcu ve futbolcu olmak üzere olan.
Sağ ol abi.
Futbolcu kardeşi.
Hatta yarı futbolcu diyelim.
Evet.
Yani futbolcunun dibi, futbolcu yarı futbolcu. Baktığınız zaman çok iyisiniz. Kabul ediyorum teklifinizi.
Oo, bravo.
Tamam, bu hafta ben, İrem, Oğulcan. Üçümüz olacağız.
Oo, güzel takım. Güzel iddia.
Ondan sonra size karşı çıkalım. Hiç olmazsa yani kimin kazanacağı belli olmayan bir oyun olur. O açıdan seyirci de zevk alır. Meraktan soruyorum o zaman.
Abi.
Sonra değiştirebilirsiniz. Hanzade gibi sonra değiştirebilirsiniz. Barış, Steven, Berkay kazanacak diyenler şu an için, yani şu an için de el kaldırsın.
Aç kalacaksın. Aç kalacaksınız, söyleyeyim size.
Ben girerim ya, sıkıntı yok.
Bu sefer karşı taraftayız abi.
Aç kalırım ya.
Peki Acunlar kazanır diyenlere bakalım, daha rahat sayacağız.
Sol elinde kaldır.
Öykü kararını ver.
Evet, karar veremedim ben.
<laughs>
Barış abi yakmayasın değil mi?
Ya ben buradayım, buradayım.
Ben şöyle yapıyorum Acun abi.
Buradayım, buradayım ben de.
Tamam.
Ben böyle yapıyorum.
Bu maç demek ki güzel maç.
Maç
Güzel
Kıran kırana, kıran
güzel.
olacak abi, evet.
kırana geçecek.
Evet, bu zevk verecek. Bu hafta oynuyoruz o zaman, tamam.
Oo güzel.
Oh, nice.
Evet arkadaşlar, bu arada seyircilerimiz için de kısa bir duyuru yapmam lazım. Sevgili seyirciler, daha önce de söylemiştik, 100 Survivor severi İstanbul'dan Dominik'e götürmek için İstanbul'dan bir uçak kaldırıyoruz. Tam 50 Eksen üyesi yapılacak çekilişle birer sevdiğiyle birlikte, yakınıyla, arkadaşıyla fark etmez, birer sevdiğiyle birlikte İstanbul'dan Dominik'e gidecek ve Birleşme Partisi'nin heyecanını Dominik'te yaşayacak. Bizim misafirimiz olacak. 50 Eksen üyesini birer sevdiğiyle ağırlıyoruz. Tam 100 kişi uçakla Dominik'e gelecek. Survivor Partisi'ni bizzat yaşayacak. Bizim misafirimiz olacak. Bu muhteşem partiye katılmak, bu heyecanı yaşamak için yapmanız gereken tek şey hemen eksen.com'a girmek ve bu konuyla ilgili bilgileri almak.